Aha mesela geliyor Evet, sabah bizimkiler memlekete gitmek için aracı burada yüklediler. Siz de gördünüz zaten, kayıtlardan da belli oluyor. Yükledikten sonra köşeden kağıtçı arkadaş izliyor mu ne yapıyorsa izliyor, geliyor, yüklemeyi yapıyor. Ondan sonra biz yüklemeyi yapıp yukarı çıktıktan sonra geliyor, kapıyı açıyor, hiçbir şey olmamış gibi kendi malını alır gibi alıyor gidiyor. Maksat burada malzeme değil. Bizim kaybımız büyük. 8-10 bin lira kaybımız var ama önemli olan burada bu arkadaşların biz hani helal lokma kazanıyorlar, ellemeyelim ki çöpten ekmeğini çıkarıyorlar diye düşündüğümüz insanlar çöpten ekmeğini çıkarmıyor. Bizim de ekmeğimize ortak oluyorlar burada. Önemli olan bu. Burada bizim duyurmak istediğimiz olay bu. Hani insanların köyde yolda giderken ayırdıkları erzakları dahi çalacak duruma düşmüşler. Yani acınası bir durum, diyecek bir şey yok. Biz elektrikçiyiz. Elektrik takım şeyde serviste giderken kullandığımız elektrik takımları var. O takımları çalıyorlar. Komple zaten takım 8-10 bin lira. 8-10 bin lira sadece onun maliyeti var. Onu götürüyor. Onun yanı sıra köyde bizim yaptığımız, evde kullandığımız malzemeler vardı. O malzemeler de gitmiş. Biz aşağı indik. Tek babamlar yola çıkacakken arabayı kontrol ettik. Son bir kontrol ederken malzemelerin gittiğini fark ettik.
Bunlar geliyor sürekli buradan hırsızlık yapıyor. Yani bizim aşağı şeye de giriyorlar, sığınağa. Kapıyı açık buldukları zaman dalıyorlar içeri. İçeriden de geçen de hiltiyi mültiyi almış kaçıyorlardı. Yolda yakalamış arkadaş, ellerinden almış. Bu sefer de geldi komşunun hazır adam memlekete gidecek malzemesini koymuş minibüse. Oradan takip etmiş köşeden. Gelmiş içini boşaltmış.